İnsanların da bunu söylediğini biliyorum. Artık seçim duymak istemiyorlar. Artık devam etmek istiyorlar. Hayatlarına devam etmek istiyorlar. Maaşlarına devam etmek istiyorlar. İşlerinden atılmayacak korkusuyla yaşamak istemiyorlar. Bir şekilde normal hayatlarına bir yerinden yakalamak istiyorlar. Biz korona süreci, onun öncesindeki istikrarsız bir durum, Kıbrıs sorunu, ne yapacağız, Maraş'ta BM kararlarına aykırı davranmıyoruz diyen bir cumhurbaşkanı var. Ama diğer taraftan Rum tarafı böyle söylemiyor. Biz herkese gününü gösterdik diyen bir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı var. Bir de bunun üstüne yok o bakan olacaktı, yok o biri onun hükümetinin dairesinin şu müdürü şu partili olacaktı. Vazgeçin artık bundan. Bu bizi hiçbir yere götürmüyor.